C H P Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada sayıları yüz bine yaklaşan denklik mağdurları için af çıkarılması çağrısında bulundu. Güzelmansur, YÖK'ten aldıkları tanınırlık belgesiyle yurt dışında çeşitli üniversitelerde yüksek öğrenim gören öğrencilerin mezun olduktan sonra Türkiye'ye döndüklerinde YÖK'ten denklik alamadıkları için diplomaları kabul görmeyen genç sayısının yüz bine ulaştığını ve işsizlik, adaletsizlik gibi pek çok mağduriyet yaşadıklarını belirtti. Denklik mağduru gençlerin sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getiren, eşitlik ve adalet için af talep eden Güzelmansur şu ifadeleri kullandı.
Sayın Güzelmansur.
Sayın Başkan, YÖK Başkanına sesleniyorum. YÖK'ten alınan tanınırlık yazılarına istinaden yurt dışındaki birçok ülkeye yüksek öğrenim görmeye giden gençlerimiz var. Ancak üniversiteyi bitirip Türkiye'ye döndüklerinde bu gençlerimizin büyük bir çoğunluğunun diplomalarına YÖK tarafından denklik verilmiyor. Bu durumdaki denklik mağduru genç sayısı yüz bine ulaştı. Bu gençler denklik alamadıkları için de iş bulamıyor. Buradan YÖK'e soruyorum. Neye istinaden aynı okul, aynı bölüm ve aynı sınıftan, aynı şartlarda ve aynı anda mezun olan öğrencilerden birine denklik için fark dersi, diğerine S Y T S sınavı şartı, bir diğerine de doğrudan red veriyorsunuz. Nerede anayasanın eşitlik ilkesi? Nerede bu kişiye olan özel uygulama? iki bin yirmi iki yılı itibariyle sayıları yüz bine ulaşan bu mağdur gençlerimiz bir an önce denklik affı bekliyor. Bu eşitsizliği giderin, bu gençlerimizin mağduriyetini giderin. Teşekkür ederim.